Merhaba çocuklar. Bugün 59, 60 ve 61. sayfanın çözümlerini yapacağız. Birinci soruyu okuyorum. Aşağıdaki mıknatısların altındaki açıklamaya bakarak mıknatısların verilmeyen kutuplarını üzerine yazarak belirleyiniz. Evet, mıknatıslar birbirini itiyor. Birbirini itiyorsa bunlar aynı kutup olacaklar ki birbirini itsinler, değil mi? İkimize de fazla buralar deyip birbirini itiyorlar. O zaman burası S ise burası da S olacak. Mıknatısın bir ucu S ise diğer ucu kesinlikle ne kalıyor geriye? N olacak. Bir sonraki mıknatıslar birbirini çekiyor. Biliyorum ki ben zıt kutuplar birbirini çeker, değil mi? Zıt kutuplar birbirini çekerse burası S ise buraya ne kalıyor tam tersi? N kalıyor. Doğal olarak burası N ise bir mıknatısta N ve S olarak iki kutup varsa buraya da S yazacağım. Devam ediyorum ikinci soru. Aşağıdaki mıknatısları inceleyiniz. Mıknatıslar kırıldıktan sonra oluşan kutupları noktalı yerlere yazınız. Mıknatıslar kırılsa da hiç fark etmez, değil mi? Yine iki kutbu vardır. N ve S. N ve S. Kırmızı taraf N, mavi taraf S. O zaman burası kuzey, burası güney. Burası kuzey, burası güney. Evet, sizin elinizde bir tane büyük mıknatıs var. Fakat siz bunu 3-4 tane çoğaltmak istiyorsanız tek yapmanız gereken mıknatısı parçalamak, değil mi? Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Yine mıknatıs özelliği devam ediyor. Buraya bakalım. Burada da kırmızı olan taraf N, mavi olan taraf S. Kırmızı olan taraf N, mavi olan taraf S. N ve S. Yine kırmızı olan kuzey, mavi olan güney. Kırmızı olan kuzey, mavi olan güney. Üçüncü soruma geçiyorum. Aşağıdaki mıknatısların birbirine uyguladıkları kuvvetleri itme, çekme olarak yazınız. Evet, bakın ilk resimlerde ikisi de kuzey kutbu. İkisi de kuzey kutbuysa aynı kutuplar birbirini ne yapıyordu? İter. O yüzden kuvveti itme. İkinciye bakıyorum. Bir tanesi kuzey, bir tanesi güney kutbu. Zıt kutuplar birbirini çekiyor. O zaman buradaki kuvvet çekme kuvveti. Aynı kutuplar birbirini itiyorsa buradaki kuvvet itme kuvveti, değil mi? Bir sonrakine bakıyorum. Bir tanesi güney, bir tanesi kuzey. Yine bunlar birbirinin tam tersi ise bunlar birbirini ne yapacak? Çekecek. Uyguladıkları kuvvetler de çekme kuvveti olacaktır.
Devam ediyorum bir sonraki sayfaya. Aşağıdaki soruları kutucuklarda verilen kavramların numaralarını kullanarak cevaplayınız. Kutucukların hangisinde ya da hangilerinde demir, nikel, kobalt gibi maddeleri çeken cismin adı verilmiştir? Evet, bunları çeken cismin adı neydi zaten? Mıknatıs değil mi? Hangisinde verilmiş? 11 numarada verilmiş. Bunu kullandım. Cisimlerin üzerindeki şekil değişikliğine neden olabilecek kuvvetin etkileri verilmiştir. Evet, bu şekil değişikliğine neden olanlar nelerdi? Germe vardı değil mi? Başka? Sıkma var mıydı? Evet, sıkma da vardı. Bakıyorum. Buna sebep olabilecek olanlardan, evet, bükme vardı. Bir de vurma vardı değil mi? Bunları karalayabilirim artık. Bir sonraki kuvvetin uygulanış biçimleri verilmiştir. Nelerdi kuvvetin uygulanış biçimleri? Yukarıdakilerden itme ve çekme. Yani 7 ve 9. Bir sonraki üzerine uygulanan kuvvet ortadan kalktığında şekli değişen maddeler verilmiştir. Evet, bunlar nasıl maddelerdi? Esnek maddelerdi. Burada esnek maddeye benzeyen sünger var değil mi? 8 gitti. Bakıyorum 10 numara yay var. Bu da gitti. 16 numara lastik var değil mi? Lastiği de çekerim uzar. Bıraktığımda geri eski haline gelir. Mıknatısın kutupları verilmiştir. Mıknatısın iki kutbu vardır. Bir tanesi güney kutbu yani 3 numara. Bir tanesi de kuzey kutbu yani 6 numara. Bu sayfanın da çözümünü bitirdik. Bakın 3 tanesi hatta 4 tanesi kullanılmadan kaldı. Devam ediyorum. Bulmaca. Aşağıda soldan sağa ve yukarıdan aşağıya başlıkları altında sizden istenenleri bulmacaya yerleştiriniz. Soldan sağa 2 numara. Uygulanan kuvvet ortadan kalktığında eski şekline dönen maddelere verilen ad. Evet, bunlar nasıl maddeler? Esnek maddeler değil mi? Bu bitti. 4 numara. Salıncakta kardeşini sallarken değil mi? Sallarken hangi kuvvet uyguluyoruz? Bize doğru gelen kardeşimizi ileriye doğru itme kuvveti uyguluyoruz değil mi? İtme. Bu da bitti. Bir mıknatısta N harfiyle gösterilen kutup. Evet. N neydi? Aynı pusulada olduğu gibi 6 numara kuzey değil mi?
7. Mıknatısın nokta nokta kutupları birbirini iter. Hangi kutuplar birbirini itiyordu? Aynı kutuplar birbirini iter. 10 numara. Bir mıknatısın mıknatıslık özelliğinin en yoğun olduğu kısımlar. Evet, bu kısımlar uç kısımlarıydı ve biz uç kısımlarına ne diyoruz? Kutup diyoruz değil mi? 13. Tekerlek yerine mıknatıs kullanılan trenler. Bunlar maglev değil mi? 14. Cisimlerin hareketlerini ve şeklini değiştiren etki. Zaten bu ünitenin konusu kuvvet. 15. Bir cisme hareket yönünde bir kuvvet uygularsak cisim ne olur? Aynı yönde bir kuvvetle hızlanır değil mi? Hızlanır. Evet, geldim yan tarafa. Yukarıdan aşağıya. Mıknatısın farklı kutupları birbirine nokta nokta kuvveti uygular. Ne kuvveti uygular? Çekme kuvveti uygular değil mi? Zıt kutupları birbirine. Üçüncü, bir mıknatıs çeşidi. Evet, son harfi K ise bu mıknatıs çeşidi çubuk mıknatıstır değil mi? Beşinci, mıknatıs taşı. Mıknatıs taşına biz ne diyorduk? Manyetit değil mi? Manyetit. Sekizinci, cisimlere hareket yönünde ters yönde bir kuvvet uygularsak cisim nokta nokta veya durur. Ne olur? Yavaşlar veya durur değil mi? Dokuzuncu, demir, nikel, kobalt gibi maddeleri çeker. Evet, demir, nikel, kobalt gibi maddeleri çeken mıknatıs. Evet. 11. Denizciler nokta nokta ile yönlerini bulur. Nokta nokta ile yönlerini buldukları nedir? Tabii ki de pusula değil mi? Pusula. Mıknatısın çekim gücü için nokta nokta gerekli değildir. Mıknatısın çekim gücü için temas gerekli değildir. Demir, nikel veya kobaltı temas etmeden uzaktan çekebilir. Evet çocuklar, bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere.